İşte karşında İstanbul Şehir Üniversitesi. Buraya gelen her öğrenci hoş gelir. Sen de hoş geldin. Gel bakalım, biraz daha gezdirelim seni. Bak, mesela Okçuluk Kulübü karşında. Ha, senin ilgi alanların farklıysa merak etme. Sen de kendine göre bir şeyler bulursun burada mutlaka. Bu arkadaşın da spordan çıkmış galiba. Sonuçta sağlam kafa, sağlam vücutta. Aa, sergi açılışı var burada. Şaşırma. Çünkü bir üniversite öğrencisine her şeyden önce ilham vermeli. İlham demişken, işte karşında şehir kütüphanesi. Bu büyük kütüphaneden kim bilir ne büyük fikirler çıkacak. Son teknoloji laboratuvarlarımız bu fikirleri destekleyecek. Teknoloji Transfer Ofisi de bu büyük fikirleri hayata geçirecek. Dünya ile aranda en ufak bir fark kalmasın diye. Kalmak demişken, gel hadi şimdi de yurt odalarını gezelim. Odan aynı evindeki gibi. Gezdik gezdik acıktık değil mi? Hadi yemekhaneye. Şimdi de yemeğin üstüne güzel bir şeyler içmeye. Gördüğün gibi her ülkeden arkadaşın kampüsün her yerinde. Sonuçta burası bu topraklarda doğan uluslararası bir üniversite. Zaten mezunlarımız da bugün dünyanın dört bir yerinde. Evet, burası İstanbul Şehir Üniversitesi. 400 dönümlük yeni Dragos kampüsüyle İstanbul'un en yeşil ve en mavi kampüs üniversitesi. Burası merkezinde öğrencilerin olduğu bir şehir. Burada dünya çapında akademisyenler, son teknoloji uygulama merkezleri ve zengin sosyal imkanlar çok özel bir üniversite deneyimi için bir araya getirildi. Ve şimdi burada, şehirde hayat başlıyor.